Hello. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Az önce aynı kombinle saçım sadece topluyken e, spor challenge, yani bir haftalık spor e, rutinimi çekeceğim videonun girişini yaptım. Ayrıyeten Ece ve Eylül'le bugün manyak bir gün, manyak eğlenceli bir gün bizi bekliyor.
Two hours later, three hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
<coughs> O yüzden spor yapacağım. Spor yaptıktan sonra üstümü falan giyineceğim. İlk önce Ece'yle buluşacağız. Sonra Eylül'le. Böyle oldum. Vlog çekmeyi unuttum bu arada. Binanın içindeyim, sesim yankılanmasın diye. Çok şey etmiyorum. Şimdi dışarı çıkacağım. Kız kıza date'imiz iptal oldu. Erkekler de katılıyormuş. Çok hoşuma gitti bayağı. Emre'leri bekliyorum şimdi. Gelip beni alacaklar. Beşiktaş'a gidiyoruz. Hazırlama sürecimi çekemedim ya. Çok özür dilerim. Unuttum ben. Ama böyleyim. Umarım beğenmişsinizdir beni. Şu an aşırı agresifim ama. Şu agresifliğimi bir üstümden bir atayım. Tekrar size açacağım.
Arap beni de çek.
<laughs> Bebek bu. Bakın bebe. Buluştuk. <laughs> Yani beni bu kadar beklettiğini acaba değdim bilmiyorum. Bir de kız kıza yapacaktık. Erkekleri de kattılar işin içine. Kombinle puanlıyorum. Ayakkabılarını çok seviyorum. O yüzden onda iki. Şortun markasından <laughs> dolayı onda on veriyorum. Göbek piercing'in iyi. Üstündeki crop arkadaşımın markası olduğu için ona da onda on veriyorum. <laughs> Saçın yine arkadaşımın yerinde boyattığı için <laughs> ona onda iki veriyorum. Ee,
Onda iki mi? Bağladım diye herhalde.
<laughs> Hayır, İsmet izlerse diye. Çantan kaliteli olduğu için ona da onda on veriyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sen kaliteli misin ya? <laughs> Ha, saatine de onda on veriyorum. Ojelerini tazelemen gerekiyor. Tırnaklarına yanlış manikürden dolayı kırdığı için ablamız. Ee, ona da onda bir veriyorum. Küpelerine onda on veriyorum. <laughs> Ona da ondan bir milyon veriyorum. Çünkü çok güzel oldu. Ee, maalesef Eminönü'ndeyiz şu anda. Beşiktaş maçı olduğu için e, Beşiktaş'a gidemedik. Aşırı agresifim hala. Şimdi herhangi lanet olası bir yerde yemek yiyeceğim. Ee, Eminönü'nden Taksim'e iğrenç bir yokuş çıkarak işte geldik. Taksim'deyiz şimdi. Hala yürüyoruz.
Sonunda Esmer'e geldik. Daha önce birkaç kez burada yemek yemiştik. Ee, ama her zaman yediğimin salatası değişmiş. Normalde hiç olmaz brokoli işte gibi sebzeler vardı. Buharda pişiyorlardı. Çok güzeldi. İşte yanında bonfile ve kıymalı tavuk vardı. Değişmiş ama yine onu söyledim. Gelince gösteririm zaten. Aşırı agresifim. Birazcık kendime geleyim. Ondan sonra tekrar açacağım. Doydum. Yani ekmekle sıyırmadığım kalmış. Onu da yapacak. Şuna bakın. Şimdi çok başka bir yere gidiyoruz. Yes.
Oh, <laughs> bize lazım olan.
Mutlu, çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Yani Varuna mükemmel bir kafe.
Şöyle bardak.
Tarih çek erkek arkadaşım olduğu belli olsun için. Tarih tarih aşkım tarih.
Çeksene ben de hikayeme paylaşayım. Amaç bir. Senin zor zamanlarında yanında olmayan kişilerdir. Evet. Kurban psikolojisinden çık, duygusal.
Hoş geldin. Böyle bir yere oturduk şimdi. Mustafa burada. <laughs> Sohbet ediyoruz. Hmm. Şarabı ne kadar beğendiğimden ve ne kadar sevdiğimden bahsediyordum.
Gerçekten güzel bak. Ben gerçekten beğendim.
İçimi çok güzel. Hafif bir uyuşukluk veriyor ama içine böyle çilek dilimi olsa var ya, buna felaket iyi olur.
Çilek ya da şey.
Limon, limon da olabilir.
Kivi. Kivi.
Aa, hayır.
Kivi çok olur. Bence olur kivi.
Seko'nun karnı çok aç.
Karnım bayağı aç.
<laughs>
Bayağı aç hem de.
Ama ben bugün çok güzelim.
Sen ayrı bir güzelsin. Masaya geldim zaten bir gözümü senden alamadım ki.
Saçlarım kendi kendine kıvırcık oldu biliyor musun? Duş aldım çıktım ya böyle oldu. Yüzüm, makyajım falan da çok iyi. Abi bu doktor klinikteki o aydınlatıcı çok güzel.
Ondan tekrardan sipariş ederim hayatım. Gerçekten tekrardan sipariş edelim.
Mekan kapanıyor. Çıkacağız.
Kapanıyor mu? Güzelim nereye gidiyor?
Gerçekten ee, bir saat oldu taksi bekliyoruz ama hala taksi yok. Neyse ki. Of öyle. Şimdi taksi eğer gelirse eve gitmeyi düşünüyorum.
beş yüz metre sonra Eyüp yönündeki Beyoğlu Halıcıoğlu yolu istikametine doğru sağa dönün.
Tavuk suyu çorbamız, mükemmel ezmemiz, roka ve çöp şiş. Hello. Ee, biz şimdi eve geldik. Saat kaç biliyor musunuz? Aşkım saat üç buçuk var mıdır?
Saat dört.
Üç buçuk abart.
Üç buçuk bak bakayım bir. Saat dört hayatım.
Üç aşkım.
Saat o zaman.
Kalktığımız zaman iki elli dörttü. Her neyse saat şu anda üç ya da dört ya da beş fark etmez.
Tamam, üç ya da dört.
Ee, bugünün şeyini yapmak istiyorum. Gün sonu raporunu. Bugün hiç eğlenceli değildi. Hiç mutlu olduğum bir gün değildi ta ki Serkan gelene kadar. Aşırı agresif, aşırı sinirli, aşırı öfkeli bir gün geçirdim. Şimdi eğer neden diye sorarsanız merak edersiniz diye anlatıyorum. Şimdi ben normalde Eylül'le ve Ece'yle kız kıza date yapmıştım. Planlamıştım daha doğrusu. Aşkım bana bir bardak su verir misin?
Sana iki bardak vereyim hayatım.
<sighs> Bir nefes alamıyorum yani. Bu çok stres yaptım. Şurada bir yer yine benim tıkanıyor. Şimdi şöyle, normalde ben e, Eylül'le konuşmak istedim, Ece'yle konuşmak istedim. Yani bazen ablam ve kardeşim olduğu için, hani onlar benim e, ablam ve kardeşim oldukları için bazen böyle konuşmaya ihtiyacı duyuyorum. Yani neden gidip boş boş arkadaşlarımla konuşayım, neden ablam kardeşim varken onlarla konuşmayayım dedim. Sonra bir anda Emre'nin sürpriz yapacağı tuttu. Canım eniştem Emre. Ee, daha sonra Ece de dedi ki o zaman dedi hani çift çift gideceğiz, yapacak bir şey yok dedi. Sonra Ece dedim ki hani hazırlanmadan önce bana haber ver. Çünkü hiçbir şey konuştuğum gibi olmayacaktı artık. Sinirlendim çünkü benim istediğim, benim planladığım şey olmayınca ben kafayı yiyorum. Sonra bu, bugün Beşiktaş'ın maçı varmış. Beşiktaş'a gidiyorduk biz de. Uygar Mutfağı deneyeceğim. Yani Uygar Mutfağı denetecektim işte Ece'ye. Daha önce denemiş miydi bilmiyorum her neyse. Teşekkür ederim aşkım.
Afiyet olsun bize.
Daha sonra işte taksideyken Eminönü'nde indik. Eminönü'nde ne yapacağız dedi. Yani yapacak hiçbir şey yok. Aklıma bir tek Taksim'deki Esmer Kafe geldi. Orada en azından yemek yeriz dedim. Sonra Eminönü'nden Taksim'e hayvan gibi bir yokuş çıktık. Yani zaten kliplerde izlemişsinizdir. Hayvan gibi bir yokuş çıktık. Yani. Ben daha çok sinirlendim tabii. Ee, sonra yemek yerken işte daha da sinirlendim. Sonra çıktım işte sigara falan içtim, bir kendime geldim. Sonra mağaza gezmek istiyorum ama gezemiyorum yani. Resmen yani o kadar sinir oldum ki para harcayamadığıma. En son dediler ki işte sahile gidelim, alkol alalım. Ben dedim ki hani buraya kadar gelmişken niye bir daha bizim evin oradaki sahile gidip bir şeyler alkol falan alalım dedim.
Bir şey diyeyim mi? Sahile gelip sahilde dursak daha çok zevk alırdık.
Hayır.
Buradaki.
Eyüp sahilde bahsediyor aşkım.
Ece mi?
Hayır.
Hayır, ben orayı demiyorum. Karaköy, Karaköy'de o sahil tarafları var ya. Gidip oralarda dursak daha çok.
Aşkım ben orada ne yiyecektim pardon?
Balık ekmek yerdin.
Balık ekmek yemem ben o saatte.
Gerçi o da doğru.
Spor yapmışım, sadece kahve içmişim, açlıktan geberiyorum bir ara. Dedim ki Eylül birazdan bayılacağım ben o yokuş çıkarken.
Ama sana işkence çektirdiler bildiğin ya.
<laughs> Niye gülüyorsun?
Yokuş çıktın ya.
Ben inerken yoruldum, sen şuradan çıktın oraya. Lan bir, bir, bir işlik bu araba bile zor çıkar oradan.
Yani sana yemin ederim e, ben normalde bu evimizin yokuşu var, aşağı iniyorum ya eve. Oradan oraya taksiyle çıkıyorum. Yani bir dakika sürmüyor ama ben taksiyle çıkıyorum. Neyse işte ne takı alabildim ne kıyafet alabildim. Hiçbir şey alamadım. Sonra işte Esmer'e gittik. Yemek yedik orada. Yemek de bozmuşlar zaten. Kuşkonmaz yoktu aşkım. Kuşkonmaz için tabak söylüyorum ama kuşkonmaz yoktu. Değiştirmişler.
Zaten sen onun için gidiyordun.
Yapma.
Sen onun için gidiyordun zaten.
Ondan sonra Hı. Neyse tek derdim kuşkonmaz olsun. Ama canım istiyordu yani. Uf. Neyse oradan çıktık işte, ben dedim ki bari hani kendiniz bana bir bırakın, ben sizi bir, bir yere götüreyim. Varuna'ya götürdüm. Varuna'yı çok beğendiler. Normalde Serkan'a dedim ki aşkım gelme hani. Yarım saat takılacağız. Ben yemek yiyeceğim, takılacağım ve çıkacağız.
Keşke sözünü dinleyip de gelmeseydim be.
Ondan sonra Seko erken çıktı. Dedi ki aşkım dedi geleyim mi gelmeyeyim mi? Ben dedim ki alkol alacak mısın almayacak mısın? Dedi ki belki alırım belki <laughs> almam. Neyse e, Serkan olduğu yerden taksiye binip Taksim'e geldi. İşte yanımıza Varuna'ya. Sonra ben artık dayanamadım. Şarap söyledim. Şarap içtim ki güzeldi şarabı bu arada.
Bu şarap gerçekten güzel.
Kesinlikle eve almamız gereken bir şey var.
Gerçekten almam lazım.
Şarap. Ondan sonra iki saat taksi bekledik. Yani o ara yine o kadar sinirliydim ki yani. Hayatımda bugün kadar pişman olduğum bir günü hatırladığım çok az. Yani çok az hatırlıyorum. Bende bir huy var. Ben bir benden para istesin ama para vermem. Asla para vermem yani. Ee, çok zor durumda olmadığınca olmayınca kimseye para vermem. Bu Serkan daha iyi. Ama bana desinler ki hani parti yapalım, alışverişe gidelim, hadi o parayı yiyelim. Hemen yerim. O yüzden mesela annem bazen beni arayıp yapıyor. Diyor ki işte bir şey alacağım diyor. Tamam beraber almaya gidelim. <laughs> Ama benden para isteme. Ben para veremem. Yaşadığım ana para vermeyi seviyorum kısaca. Ben o anı yaşıyorsam, o anda zevk alıyorsam abi benim yarın bir liram olmasın. Umurumda olmaz.
Gerçekten bu huyunu seviyorum senin.
Ye, iç, sıç.
Bu huyunu gerçekten çok seviyorum senin.
Ya her boku yap. Bak yine strese girdim, kaşınıyorum. Konudan konuya atlamak gibi olacak ama benim egzamam varmış. Hatta bakın kaşımaktan ne yaptım burayı. Bunun gibi birkaç yerimde daha var. Tuhaf tuhaf.
Egzama başlangıcı seninki.
Evet.
Egzama değil.
Ara, neyse. Egzamanı araştırdım birazcık. Stresle başlamıyormuş zaten. Altında yatan sebepler vermiş falan filan. Her neyse. Yani o kadar kötü bir gündü ki sonra eve geldim. En sevdiğim canım koltuğumda oturdum. Camın önüne bir vodka dökmüş.
Hayattaki şansın.
Ya vodka dökmüş ya da rakı kokmuş. Ama o kadar pis kokuyor ki. Yani daha önce vodka içip kusan biri kesinlikle beni anlayacaktır. Ya ben o günden sonra vodkayı bıraktım. Asla içmedim. Ondan sonra bir daha alkol içmedim. Zaten bira içemiyorum. Ya, eski tat vermiyor bana yani. Gençliğimdeki tadı vermiyor bana. Her neyse. Ah!
Hala çok. Hello. Günaydın. Bir sonraki günden selam. Şimdi dün uyuyakaldığım için <coughs> kesin hasta olurum. Dün uyuyakaldım. Dün uyuyakaldığım için kapanışı çekmemiştim. Şimdi kapanış çekmeye geldim çünkü manyak bir video geliyor. Dedim de dün bok gibi video geldi. O yüzden manyak gibi değil de sevgilimle, kutişkomla böyle sessiz sakin bir gün. Şimdi beni izlediğiniz için, kanala abone olduğunuz için ve benimle ders sıkıntı da dinlediğiniz için <laughs> sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.